Temizliyor. Ne? Pasaklı seni. Gölge. Merhaba dostlar. Bugün komşulara haber altı çekmeye geldim traktörle. Bayağı çokmuş. Bu kadar beklemiyordum yani. Vallahi motor zorlanıyor artık. Ah bin.
Arkadaşlar vallahi bayağı yorucu geçti. Hem motor da battı. Her taraf akbin. Akbun. Akbin diyenler var da. Bitirdim sonunda. Arkadaşlar evet, yorucu bir gün sonuna geldik. Kuzuları ayırdık. Kuzular hep bağırıyorlar. Sesleri duyuyorsunuz. Bunların da şuruplarını verdim şimdi. Hırıltıları durdu zaten, az kaldı. Bugün 5. gündü zaten. Son şuruplarını. Şimdi yemek yemeye alıştırdım. Görüyorsunuz ne yapıyorlar. Artık yemek vermeye başlayacağım takviye. Oo, ısırıyorlar bir de, ısırıyorlar bir de bunlar ya. Bunlar bir de ısırıyorlar ya. Evet. Yemeklerini de yediler. Çapo, çapo. Bunlar da yemeklerini yedi. Çaloş cezalı artık. Çaloş'u bağladım. Gir hadi gir. Gir emzir. Dur. Dur, parmağım acıyor. Evet, şunu kapatsak. Birkaç gün bunlar sesi kesilene kadar bağıracaklar artık. Yapacak bir şey yok. Her sene stabil alışma süreçleri. Komik olan bir şeyi göstermek istedim. Komiğime gitti yani gerçekten. Şu an köpekleri ilaç vermeye geldim. <laughs> Tavuk gelmiş köpeklerin içerisinde yumurtlamış gitmiş. Deli tavuk ya seni ya. Ah yemeği bir öğrenseler. Ne oldu? Yaramaz seni. Yaramaz seni. Zifir. Gölge. Tavuk sen mi yumurtladın kızım? Daha yumurtayı kırmayın, yedireceğim size. Büyüyün ki size yumurta yedireceğim. Bakın arkadaşlar şimdi yele Boze'ye saldırıyor. Boze çocuk gibi şikayet ediyor. Bağırıyor direkt mi? Yemlerini verdim. Biraz kıstım ama yeleği çünkü sürekli kendi önündekini yemiyor. Boze'nin önündekini saldırıyor. Lori, ne yapıyorsun Lori? Lori? Isırmıyorsun değil mi? Lori'yi de bugün ayıracağım.
Koyunlarımızı bugün ayırdık. Üçüncü ahıra artık. Üçe böldük. Kuzularımızı akşam ayıracağız. Kozlarını yaptım. Karlar eriyor bir taraftan. Koyunlar içeri girdi, sıcak vuruyor ya. Burası daha hızlı eriyor. Yalnız burada koyun az olmuş. Buraya bir 10-15 tane daha gelmesi gerekiyor. Ekip ahırın önünü kapatmış. Ha? Değil mi Yetiş? Ha? Yaramaz Yetiş. Kuzulara yonca ayırt etmiştik. Şimdi bunları bugün kuzuyu ayırınca kuzulara vereceğiz. Yemyeşil yapraklar da tut yaprağı da duruyor içinde. Sen ne yedin öyle? Sen ne yedin öyle? Yaramaz. Yaramaz. Morek. Mork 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 mork. Patlamaya geliyor, patlamaya. Çok emmiş. Patlamaya geliyor, patlamaya. Karnına bak hele. Dımbılik seni. Dımbılik seni. Arkadaşlar büyük koç bu sene kuzuların hepsini biz nişan diyoruz. Kafalarındaki işaretleri görüyorsunuz. Hepsine nişan vurmuş. Nişanlı vermiş. Mesela bakın bu kuzunun kulağındaki beyazlıkla nişan deriz biz buna. Nişan vurmuş hep. Bu Şaron'un yavruları belli zaten. Zom, Siverek, Karacadağ derler. Erken doğan bir kuzumuz bayağı rahatsızdı. Birkaç gündür hiçbir şekilde kalkamıyordu. Arkadaşlar görüyorsunuz midesinden çıkan yunları. Yün yemiş yani bu hayvan, bundan kaynaklı. Annesinin içerisinde çok kaldığı için böyle oluyor. Onun için erken ayrılması gerekiyor annesinin yanından ki alışmadan. Maalesef ölüyordu, artık köpeklere verdik. Yaramaz. Yaramaz. İn aşağı. İn aşağı. İn çabuk. İn. İn lan. Lan in.
O taraftakiler hep ishal bilirsen ha?
Girilmiyor vallahi sesten. Arkadaşlar birileri zehirli buğday atmışlar dışarı. Şu an akşam koyunlar da yemiş birkaç tanesi. Bakıyorum arada herhangi bir sorun var mı diye geldim. Ama kuzuları görüyorsunuz, susmuyorlar. Pişt, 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 pişt. Ya burada, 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 burada. Pişt, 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 pişt.
Sen mi az yedin? Hanginiz az yediniz bilmiyorum ki. Yavaş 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 yavaş. Bak sana da yeter şimdi bence. Karış gel. Yavaş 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 lan. Lan yavaş. Bu da yavaş içine girdi. Bak hele bak yaramaza. Bak içine girdi. Lan dur dur. Tamam tamam. Boğ beyazım boğ. Yemek yemeyi öğrettim şimdi bunlara. Şimdi birbirlerini yemeye başladılar. Sadece Zifir yemedi vallahi. Hırlıyor şerefsiz. Munu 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 munu. Fazla da yedirmek istemiyorum yağlı yemek. Hasta olmasınlar diye. Şimdi anneler de gelir emzirir bunları. Gel bakım oğlum. Tosunum. Tosunum. Tosunum tut. Tosunum tut. Ne var orada? Toçum ne var orada? Oo pislik yemeyin. Hayır hayır hayır. Toçunum tut. Toçunum tut. Birbirine düşman iki aslan. <laughs> Gece yan yana yatıyorlar ahırda. Terbiyesizler siz. Yat hadi yat. Bir şey olmaz yatın. Birbirinize karışmayın tamam mı? Kalkma. Yok bak kalkma. Kalkar gelirsen seni daha sonra bırakmaz o. Şu ahırı bir ayarlayayım. Koyunları böleyim. Yavruları burada yer yapacağım. Yapacak başka bir şey kalmadı artık vallahi. Arkadaşlar artık daha yemeğe alıştılar. Durmuyorlar. Yala da alıştılar. Yağlı yemek falan başladım. Bu benim aslanım aslan. Aslan. Anneler şimdi yüzlerini temizliyor. Ne? Pasaklı seni. Gölge? Ne? Ya bu çok yaramaz ya. Bu çok sinirli ya. Sen çok sinirlisin. Bak ısırma lan. Parmağım yara.
Sen çok sinirlisin, sen çok sinirlisin. Sen çok sinirlisin, çok. Tamam annesi, hadi gel içeri temizle bunları hadi. Hadi iyi akşamlar. Hadi gel annesi gel. Annesi gel. Gel içeri hadi gel. Gir içeri. Çalo sen ne yapıyorsun oğlum? Sen ne yapıyorsun oğlum? Deli. Arkadaşlar akşam yemeklerini de yediler. Şimdi hepsinin karnını doyurdum. Minikleri de doyurdum. Ama bahçeyi mahvetmiş köpekler. Hep dağıtmışlar. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Fazla çekim yapamıyorum. İnşallah zamanla yapacağız.